Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gene ikinci bölümde şey olduğu için o olmadı. Şimdi 15. bölümdeyim. Boss'a karşıyım. Şimdi boss'a karşı oynuyoruz. Allah. Şöyle yokmuşken anam. Hadi be. Rav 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 rav. Hoppala. Hadi be. Hadi be, öldüremedim mi? Kafama indi ya. Hadi be. Gelme. Gelme. Hadi be abicim, zıplamıyor. Dur. Dur ya, zıplayamıyorum. Of. Şu boss'u ben yenemeyeceğim galiba. Ha. Hadi yapma abi. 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 Sana saygı duyuyorum abi. Bir gönderdi, kafama indi bir tanesi. Ana ya abicim, çok hızlı gidiyor bu. En baştan başlayacağım değil mi bana? Ah. Gel şu hileden. Lan. Korkuyorum ya. Lan. Şunu da öldür. Ah, ah, öldürdüm, öldürdüm. Gel lan buraya. Ah. Zaten bir tane kafama iniyor devamlı. Ya. Ya. Yandan vuruyorum işte. Yandan vuruyor. <laughs> Abi şaka yapmıştım abi. Ya şu kareleri öldüreyim yeter.
Gel buraya. Ya. Yo. Lan buraya. Abi şaka yapmışım. Aa, ben kayıttayım. <laughs> Ya öyle işte. <laughs> Ne bu? Ya. Abi çok şey ya, boss'u yenemeyeceğim ben. Abi şaka yaptım abi. Zıplanmıyor ki. Bak bak. Ya adam, aa, kafayı geçtim ha. Bak. Baksana vuruyorum. Ya vuruyorum vuruyorum. Al işte üstten vuruyorum. O zıpla zıpla. Lütfen ölme, lütfen ölme. Üçlü mü gönderecek? Yok, bir samuray. Çift samuray. O çift samuray lan, nasıl yapayım? Abi en baştan başlayacağım. Deme bana ya. Deme ya. Gel lan. Anam. Oh. <laughs> Adama vurmaya çalışıyorum bildiğin ya. Kara yavşaklar. Ortada sıçan oldum ya. Of, en başta. En baştan başlayacağım ya. Oy, gelme gelme gelme. Hadi be. Zıpla zıpla. Dur dur. Diğeri zaten gelecek oradan. Ya birini öldürdüm. Bu şekilde yapacağım bunu. Oha! Samuray çıktı lan. Lan samuray çıktı. Abi ya bunlar çok komik. Ha, adama vuruyorum işte.
Oh be. Ya abicim. Neyse. Bu bölümden de bu kadar olsun. Çünkü ben cidden bunu beceremiyorum. Bir dahaki bölümde Red Ball Volume 2'ye başlayacağız. Bu kadardı. Üzgünüm, beceremiyorum. O yüzden özür dilerim. Hatta şu anda ölmek üzereyim. Öleyim bari. Yani bu şekilde. Özür dilerim şey yapamadığım için ama yapmaya da çalıştım ama çok güçlü. Bir de en baştan ne başlatıyor. O yüzden beceremeyeceğimi düşündüm ve iptal ettim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.